Hepinize merhaba arkadaşlar. Asus öyle bir şey yapmış ki yani bu kutunun içindekine anakart diyeni vuruyorlar. Bak o kadar net diyorum. O bir Asus R O G Maximus Z altı yüz doksan Extreme Glacial. Benim yeni sıvı soğutmalı sistemin bir donanımı olacak kendisi. Bakın anakart demiyorum, dikkatinizi çekerim. Neyse, şakası bir yana, dünya gözüyle bu anakartı bir görmenizi istedim arkadaşlar. Bu sebeple kutu açılım videosu yapacağım ve sizlere anakartını, soğutucusunu, kutu içeriğini, her şeyini göstereceğim. Bu sebeple hiç vakit kaybetmiyorum ve canlı kutu içeriği kısmına geçiyorum. Şu an bu kutunun ağırlığını tartamıyorum ama yerinden kaldırmak istesem cidden zorlanıyorum. Yani on kilosu rahat vardır arkadaşlar. Önceki mesela Maximus serilerinde işte Maximus on iki, on üç Extreme falan filan yazardı. Bunda bu sefer bu sayıları kaldırmışlar. R O G Maximus Z altı yüz doksan Extreme Glacial diye geçiyor. Alt kısımda zaten gerekli bilgiler verilmiş. L G A bin yedi yüz soket olduğunu söyleyeyim. Arka tarafında kapaklar var. Şurada mandalları bulunuyor. Önceki modelde olduğu gibi bir açabilirsem bayağı büyük bir kutu. Tabii bu kutu tek başına bitmiyor. Böyle sağa doğru kaldırılan bir kısım var. Gördüğünüz gibi iki bölümden oluşuyor. Önceki Extreme Glacial'da olduğu gibi. Şu arka kısımda zaten nasıl açmanız gerektiğini falan da göstermişler. Ama millet kim ona bakacak yani, kim bakacak? Asus boş yere koyuyorsun. İlk baş şu anakarta bakalım. Cırt cırtlı bir koruma var. Yani anlayacağınız her yerinde korumalar bulunuyor. Süngerlerle anakart zaten bayağı sağlamlaştırılmış. Şöyle dev gibi bir sünger var. Şunu şöyle sağa atalım. Anakartın üstünde de belli konumlara sünger eklemişler. Şu anakartı bir alabilirsem, bir dakika şunları sökeyim. Süngerleri de. Çok kallavi bir anakart arkadaşlar. Bak dev gibi bir şey. Tabii bunu göreceksiniz şu an, bu öyle bildiğiniz standart anakartlara <laughs> benzemiyor. Yani A T X değil, Extended A T X standartına sahip. Bu sebeple oldukça büyük. Şuradaki MOSFET'lere bakın hele ya. Kameramın lensini yaklaştıracağım ki net görün diye. Toplamda yirmi dört adet MOSFET var. yirmi dört artı bir artı bir. Yani yirmi altı tane MOSFET'ler şu kısımda. Şurada ferrit bobinleri görebiliyorsunuz. Buradaysa bol bol kapasitör konumlandırılmış. on iki bin dokuz yüz K gibi bir işlemcinin neredeyse her çekirdeğini ayrı ayrı besleme sağlayabilir bu anakart. Dijital bir P W M kontrolcüsü zaten yer alıyor MOSFET'ler için. İki tane de sekiz pinlik güç beslemesi yer almış durumda. Sağ kısımda her zaman olduğu gibi dört tane DIMM yuvası bulunuyor. altı bin dört yüz megahertz üstü RAM'leri rahatlıkla destekleyebiliyor ve D D R beş RAM'leri elbette. Bir de şu sağ kısımda DIMM iki yuvası var arkadaşlar. Buraya ekstradan harici bir adaptörü var, onu birazdan göreceksiniz. iki adet N V M E M iki yuvası da takabiliyorsunuz. Alta doğru baktığımızda zaten şurada bir tane N V M E var. Şu alt kısımda da var.
Burada ve burada. Toplamda üç tane N V M E M iki yuvası görebiliyorsunuz. iki tane de P C I Express X on altı slotu metal muhafazalı bir şekilde geliyor. Anakartın en alt tarafındaysa Allah ne verdiyse eklemiş Asus. Yani bol bol adres bir R G B çıkışlarından tutun da işte BIOS switchleri, bilmem ne switchleri, U S B ikiler, özel butonlar, fan çıkışları, pompa bağlantıları, yani saymakla bitiremezsiniz. Zaten sağ tarafta şunu da şöyle net bir şekilde göstermeye çalışacağım sizlere, bir dakika. Bakın SATA bağlantıları, iki tane on dokuz pinli U S B üç sıfır girişi. Şurada ise biri Thunderbolt, diğeri U S B üç nokta iki tip C bağlantısı, yani kasanızın ön paneli için, ki buradaki Thunderbolt'u kullanabilmek için ekstradan altı pinli bir besleme sağlamanız gerekiyor. Yine Asus Allah ne verdiyse eklemiş buraya. Tabi burada bir tane Thunderbolt girişi bulunuyor. Diğer tip C bağlantıları U S B üç nokta iki Gen iki arkadaşlar. İki tane de Ethernet portu konumlandırılmış. Bunun detaylarını zaten haricen veririz. Anakart oldukça çıplak. Tabi neden çıplak diye merak edeceksiniz. Özel komple bir monobloğa sahip bu anakart. Yani bu anakartın işlemcisini, MOSFET'lerini ve şöyle gördüğünüz gibi chipsetini tamamıyla özel sıvı soğutmaya sahip bir blokla soğutuyorsunuz. Bu anakartın arka kısmında ne varmış? He, arka kısmında da bir de şöyle gördüğünüz gibi metal koruması var. Bunu şimdi bırakacağım çünkü anakart boş haliyle bile oldukça ağır. Geldik sol taraftaki malzemelere. Tabii bunun altında da ekstra parçalar bulunuyor. Şimdi buraya altı tane E K Quantum Torque model rekoru eklemişler. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz ki ben de kullanmayacağım zaten. O yüzden şöyle bir kenara koyuyorum bunu. Blok burada gördüğünüz gibi yani anakartı tamamıyla kaplayabiliyor. Gülle gibi bir şey bu. Şu mesela farklı farklı parçalardan oluşuyor. Bir tabii çıkartabilirsem, o kadar sıkı yapmışlar ki. Ee, diğer monobloğu taktıktan sonra şöyle bir panel var. Bu panel N V M E M iki yuvalarının üstüne takmanız için eklenmiş sizlere. Şunu şöyle koyayım. Hem chipseti hem işlemciyi hem MOSFET'i soğutan blok bu. Harbiden çok ağır. Yani bu blok yaklaşık var ya kendi başına iki buçuk üç kilo vardır arkadaşlar. Şöyle görün sizlerde dev gibi bir yapısı var. In ve out diye iki tane portu yer alıyor. Şurada aynalı bir yapı görebiliyorsunuz. Fakat Anime Matrix L E D'ler bulunuyor bu konumda. Bu anakartla zaten kendime sistem toplayacağım için orada canlı görürsünüz. Ve buradan dönen sıvı alta chipset'e doğru ilerliyor. Yani chipseti de suyla soğutuyorsunuz. M iki yuvaları için burada yine e, metal e, soğutucular görebilirsiniz. Şöyle altını çevireceğim sizlere, bakın. Bloğun büyüklüğüne bakın ya. Yani iki elimle zor tutuyorum. E, her yeri oldukça güzel e, organize etmişler. İşlemciye değen kısım oldukça pürüzsüz. Ben önceden açmıştım. Parmak izlerim dolu her yerde. Ben bunu takmadan önce güzelce bir temizleyeceğim. Bu kablolar şu işe yarıyor. Dediğim gibi Anime Matrix L E D'ler yer almış. Hem onu yazılımsal kontrol etmeniz için hem de içinde belli başlı sensörler var bu bloğun. Şurada geniş bir konnektörü var. Bu konnektörü anakart taktığınızda e, Asus'un Armoury Crate yazılımı üstünden içindeki suyun sıcaklığını, işte dönüş hızlarını gibi detayları kontrol edebileceksiniz. Aslında siz etmeyeceksiniz de ben edebileceğim yani arkadaşlar.
Blok da dediğim gibi şu şekildeydi. Diğer e, malzemeler ise şu kutunun altında yer alıyor. Oo, neler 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 ya. Bitmiyor abi. Ben böyle bir kutu içeriği gerçekten başka anakartta göremezsiniz. Bakın tüm vidalar, işte nasıl diyeyim, e, soğutucu bloğu takabileceğiniz e, aparatlar, Wi-Fi anteni, ekran kartı dikey tutma braketi, anahtarlık, soğutucu için gerekli termal pedler ve termal grizli macunda yer almış. Bunlarla da yetinmemişler. Daha neler neler koymuşlar. Bak burada da bir kapak var. Burada gerekli kablolar, R G B kabloları, SATA kabloları. Sonra alt tarafında yine adreslenebilir R G B çoklayıcı kablolar, SATA'lar burada. Arka panelde ne var? Şu arkayı açalım asıl. Şurayı kapatayım. Burayı açtığımda burada çok güzel bir kutu var. Bak bu kutunun içinde neler var. Bir tane tornavida var. Şöyle <laughs> görüyorsunuz sizler de, oldukça güzel. Metalden yapmışlar zaten doğal olarak. A I gürültü engelleme özelliğine sahip bir adet ses adaptörü. Bunu tip C'den bağlıyorsunuz. Arkasında jacklı bir giriş var. Oldukça kullanışlı ama ben çok tercih etmem. Sağ tarafta U S B yer almış. Bunun içinde yazılımlar falan bulunuyor arkadaşlar. DIMM yuvası için bir braket var demiştik ya, işte o braket bu. Şöyle görebiliyorsunuz. Bunu RAM slotun yanındaki yuvaya takıyorsunuz ve ekstradan iki tane N V M E M iki de kullanabiliyorsunuz bu sayede. Bunlar dışında bir tane de ne var? Şu kısımda e, kontrolcü var. Bu kontrolcü için tabii ki de çıkartamadım doğru düzgün yerinden. Bunun kabloları ise zaten alt kısma şöyle eklenmiş bol bol. Bakın şöyle de bir kontrolcü çıkıyor. Ekstradan fazladan fan takacaksanız veya adreslenebilir R G B başlığa ihtiyacınız olursa bunu direkt anakarta takıyorsunuz ve her şeyi yazılımsal kontrol edebiliyorsunuz. Yani fan hızlarından tutun da adreslenebilir R G B başlıklarını bol bol kullanmanız da bu kontrolcü kutusu sayesinde mümkün. Açıkçası kutu içeriği bu şekildeydi arkadaşlar. Yani anlatmayla bitiremeyeceğimiz bir anakart yapmışlar. Ama yine de kısa bir konuşma yapayım ben bunun için. Evet arkadaşlar, R O G Maximus Z altı yüz doksan Extreme Glacial anakartın kutu içeriğini gördünüz. Yani böyle bir içeriği başka bir anakartta görmeniz gerçekten çok zor. Asus ne varsa eklemiş bu anakartın içine. Ama tabii ki de fiyatı da bir o kadar pahalı. Yaklaşık otuz beş bin T L'lik bir anakart duruyor şu an yanında. Tabii işin biraz fantezi, yani herkese hitap etmeyebilir. Fakat elbette sisteme bir katkısı vardır, yani bir kerameti vardır diye düşünüyorum. Neyse, kendi sistemimi topladıktan sonra kanalda detaylı içerikler her türlü olacak. Orada bu anakartla gerçekleştireceğim performans testlerini de göreceksiniz. Bu sebeple şimdiden kanala abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.